Ama onun açıkladığı şey şok ediciydi. Karanlık sırlar ortaya çıktı ve hayatlar sonsuza dek değişti. Kimse sonrasında olanlara hazırlıklı değildi. Jakarta'nın sokakları gece çöktüğünde sessizliğe bürünür ama bu sessizlik her zaman huzur anlamına gelmezdi. Şehrin kalabalığından uzak, unutulmuş bir köşede yağmur altında titreyen küçük bir kız oturuyordu. Adı Ayu'ydu. On yaşındaydı. Annesi doğumda ölmüştü, babası ise yıllar önce evi terk etmişti. O zamandan beri sokaklar onun evi, karton kutular yatağı, kaldırım taşları ise yastığı olmuştu. Gözleri yıllarına göre çok daha büyüktü çünkü o gözler hayatta kalmak zorunda kalan bir çocuğun gözleriydi. İnsanlar onun yanından geçerken başlarını çeviriyor, kimse onu görmüyordu. Telefonlarına gömülmüş yağmurdan kaçarken kendi dünyalarına sığınmışlardı. Ayu, yağmurun altında eski, yırtık bir hırkaya sarılmış, marketin çöpe attığı bayat ekmekle karnını doyurmaya çalışıyordu. Yağmur dinmek bilmiyordu ama Ayu alışmıştı artık bu hayatın sertliğine. Ne zamanki gökyüzü griye bürünse onun için yeni bir mücadele başlıyordu. Fakat o gece diğerlerinden farklıydı. Şehrin sessizliğini bir anda keskin bir fren sesi ve ardından gelen metalin bükülme sesi parçaladı. Ayu refleksle irkildi ve sesin geldiği yöne koştu. Gördüğü manzara karşısında nefesi kesildi. Lüks bir siyah Mercedes, kontrolünü kaybedip terk edilmiş bir arsaya savrulmuştu. Kaputundan dumanlar çıkıyor, yağmurun altında farlar titriyordu. Arabada biri vardı, korkusunu bastırarak arabaya yaklaştı. Cam kırılmıştı. İçeride takım elbiseli bir adam kanlar içinde sıkışmıştı. Gözlerini güçlükle açtı ve boğuk bir sesle "Yardım et, telefon, lütfen," dedi. Ayu hiç düşünmeden arabaya tırmandı. Ön koltukta bir iPhone buldu ve hatırladığı bir numarayı çevirdi. Acil yardım. Konuşmaları zor da olsa tarif etti adresi. Sonra da adamın yanına oturup yardım gelene kadar başını tutarak "Dayan, yardım geliyor," diye fısıldadı. Ambulans geldiğinde Ayu sessizce kenara çekildi. Paramedikler adamı çıkarıp hastaneye götürdü. Ayu onları uzaktan izledi, sonra geceye karıştı, sanki hiç orada olmamış gibi. Ama o adam, Endonezya'nın en zengin iş insanlarından biri olan Arya Santoso'ydu. Bir teknoloji şirketinin kurucusu, milyon dolarlık projelerin sahibi, lüks içinde yaşayan biri. Hastanede gözlerini açtığında ilk sorusu şuydu: "Beni kim kurtardı?" Kimse bilmiyordu. Paramedikler geldiğinde küçük kız ortalıkta yoktu. Ama Arya'nın zihninde tek bir görüntü vardı. O küçük, yağmurla ıslanmış yüz, o büyük gözler, o sessiz ama kararlı yardım çabası.
Arya hastane yönetimini, özel dedektifleri, sürücüsünü, herkesini seferber etti. O kızı bulacaktı. Borcunu ödemek zorundaydı. Ama bu borç parayla ölçülebilecek bir şey değildi. Çünkü hayatını kurtaran ona bambaşka bir şeyi hatırlatmıştı. Günlerce sürdü arayış. Sonunda Jakarta'nın bir kamu hastanesinde açlık ve zatürreyle savaşan bir kız çocuğu bulundu. Evet, Ayu'ydu. Onu hemen kendi özel hastanesine aldırdı. Ayu, ilk kez temiz beyaz çarşaflara dokunduğunda ağlamaya başladı. O an Arya onun yanına geldi. Yanına oturup elini tuttu. "Benim hayatımı kurtardın," dedi fısıltıyla. "Sana borçluyum. Ne istersen, ne dilersen Ayu. Sana her şeyi verebilirim." Ayu gözlerini kaldırdı. Bakışları netti. Titreyen dudaklarıyla sadece şunu söyledi. "Bir aile, sadece bir aile istiyorum. Güvende olacağım bir yer. Her gece sıcak bir yatağım, her gün bir tabak sıcak yemeğim olsun. Başka hiçbir şey istemem." Ve o an Arya'nın gözleri doldu. Gözyaşları sessizce yanaklarından süzüldü. Bu kız, milyar dolarlık serveti olan bir adama hayatı boyunca sahip olamadığı bir şeyi hatırlatmıştı. Sevgi ve aidiyet. Ama bu sadece başlangıçtı. Ayu, Arya'nın özel hastanesinde kaldığı günlerde sanki başka bir evrende yaşamaya başlamıştı. Bembeyaz çarşaflar, temiz kıyafetler, sabun kokusu, sıcak yemekler. Hepsi gerçek miydi? Yoksa bu, sokakta geçirdiği zorlu yılların sonunda beyninin ona oynadığı tatlı bir oyun muydu? Ama gerçekti. Arya, Ayu'nun dileğini ciddiye almıştı. Onu yalnızca geçici bir misafir gibi değil, adeta kızı gibi görüyordu. Hastaneden çıktığı gün Ayu'yu kendi malikanesine götürdü. Jakarta'nın en lüks semtlerinden birinde, tropikal bahçelerle çevrili, mermer sütunlarla süslenmiş devasa bir villaydı burası. Kapıdan içeri adım attığında Ayu'nun gözleri şaşkınlıkla doldu. Kristal avizeler, ipek perdeler, parfüm kokan odalar bir düş gibiydi. Arya onunla uzun uzun konuştu. "Bu ev senin artık," dedi. "İstersen burada kalabilirsin ama eğer bana izin verirsen seni evlat edinmek istiyorum Ayu." Küçük kız sessiz kaldı. Yüreği o ana kadar bastırdığı umutla titremeye başladı. Ailesini ilk kez hissediyordu. Yabancı bir adam, milyoner bir adam ama ona baktığında babasını hissettiği biri. Gözlerinden yaşlar süzülerek başını salladı. "Evet, baba." Arya'nın gözleri doldu. Küçük bir kız geçmişin tüm zenginliğini anlamlı kılmıştı. Servetini değil, sevgisini isteyen bir kalpti onun karşısında duran. O günden sonra Ayu'nun hayatı değişti. En iyi okula kaydoldu, özel öğretmenlerle ders aldı, piyano çalmayı öğrendi. Hatta bir gün Armani Junior marka elbiseler içinde bir yardım gecesine katıldı. Fotoğrafçılar onu Arya'nın kızı olarak görüntüledi ama Ayu bu ihtişamın ardında her zaman geçmişini taşıdı kalbinde.
Ancak kader mutluluğu kolayca bırakmazdı. Bir gece malikanenin kapısı Arya'nın özel korumaları tarafından hızla açıldı. Korumaların yüzleri gergindi. Adamlarından biri Arya'ya yaklaşarak fısıldadı. "Bayım, sizinle görüşmek isteyen bir adam var. Israr ediyor. Ayu hakkında konuşmak istiyor." Arya öfkeyle ayağa kalktı. Kim bu adam? Ne istiyor? Adam tereddüt etti. Ayu'nun gerçek babası olduğunu söylüyor ve kızını geri istiyor. Zaman durdu. Ayu odadan çıkarken Arya'nın arkasında durmuş, her şeyi duymuştu. Küçük bedeni titriyordu. Gözleri büyümüş, nefesi düzensizleşmişti. Bu imkansızdı. Babası yıllar önce gitmişti. Geri dönmeyeceğine yemin etmişti. Ve şimdi neden? Arya hemen Ayu'ya döndü. "Endişelenme," dedi sertçe. "Kim olursa olsun seni kimse senden koparamayacak. Bunu asla izin vermem. Asla." Ama gerçek sandıkları şeyler bazen yalanın içine gizlenmiş olur. Adam geldiğinde yanında hiçbir şey getirmemişti. Ne avukat, ne resmi belge, sadece yorgun, dağılmış bir yüz ve cebinden çıkardığı solmuş bir fotoğraf, Ayu'nun bebeklik fotoğrafı, annesiyle birlikte. Arya bile şaşırmıştı. Adam konuşmaya başladı. "Yıllar önce eşimi ve kızımı terk ettim. Zayıftım, korkaktım ama onları hep uzaktan izledim. Ayu'nun sokakta yaşadığını öğrendiğimde yıkıldım. Sonra sizin onu kurtardığınızı öğrendim. Hayatımın en büyük hatasını geri alamam ama kızımı görmek istiyorum, belki affedilmem. Ama en azından hak ettiğim cezayı bilmek istiyorum." Ayu, gözyaşlarıyla dolu gözlerini Arya'ya çevirdi. Ne yapmalıydı? Bu adam gerçekten babası mıydı? Yoksa sadece servet için mi gelmişti? Kalbi çırpınıyordu. Şimdi ne söyleyeceğini bilmiyordu. İçinde yılların yarası tekrar kanıyordu. Ama o an Arya, Ayu'nun elini tuttu. "Karar senin Ayu, seni ben büyütmek istiyorum. Ama bu adam kimse onun seni yeniden kaybetmesi gerekebilir." O gece malikanede bir sessizlik çökmüştü ki, bu sessizlik Ayu'nun kalbindeki fırtınadan daha ürkütücüydü. Küçük kız bir odanın köşesinde oturuyor, elleriyle dizlerini sarmış, gözlerini camdan dışarıya dikmişti. Yağmur yine başlamıştı. Her damla geçmişin izlerini kalbinde yeniden çizer gibiydi. Arya pencere önünde duruyor, hiç konuşmadan onu izliyordu. Ne söyleyeceğini, nasıl yaklaşacağını bilemiyordu. O artık sadece bir milyoner değildi. Ayu'nun babası gibi olmuştu. Ama şimdi bir yabancı çıka gelmişti. Solgun bir yüz, elinde bir fotoğraf, geçmişin tozlu kutularından fırlamış gibi. Ayu bir süre sonra fısıltıyla konuştu. "Eğer o gerçekten babamsa, neden bu kadar yıl sustu, neden beni sokaklarda bıraktı?" Sesinde öfke yoktu ama acı vardı, yıllarca bastırılmış, konuşulmamış bir kırgınlık.
Arya onun yanına oturdu, elini tuttu. Bazen insanlar korkar Ayu. Kaçmak, susmak, unutmak, bunlar zayıflığın maskesi olur. Ama senin yapacağın seçim onları aşar. Kalbin ne diyorsa onu yap. Ben her ne olursa olsun yanındayım. Ertesi gün Ayu'nun biyolojik babası olduğunu iddia eden adam tekrar geldi. Bu kez yanında bir avukat vardı. D N A testi istiyorlardı. Arya ilk başta karşı çıksa da Ayu kabul etti. Bilmek istiyordu. Bu karanlığın içindeki gerçek neydi? Test yapıldı. Sonuçlar birkaç gün içinde gelecekti. Bekleyiş Ayu için işkenceydi. Bu süre boyunca Arya onu yalnız bırakmadı. Onunla birlikte okuluna gitti. Bahçede yürüdü, birlikte yemek yaptılar. Hatta birlikte uyudular bile bazı geceler. Küçük kız her geçen gün biraz daha bu adamı baba olarak benimsiyordu. Onun yanında kendini güvenli hissediyordu, değerli hissediyordu. Ama kader hep en beklenmeyen anda kapıyı çalmayı severdi. Test sonuçları geldiğinde her şey durdu. Evet, o adam Ayu'nun gerçek biyolojik babasıydı. Kan bağları bunu söylüyordu. Ama Ayu'nun kalbi sessizdi. Adam bir kez daha Arya'nın evine geldi. Bu kez yüzü daha kararlıydı. Kızımı götürmek istemiyorum dedi. Ama onu bir daha görmemek de istemiyorum. Sadece onun bir baba figürü olduğunu bilmesini istiyorum. Ben geç kaldım ama onun bana bir kez bakmasına, bir kez baba demesine izin verin. Başka bir şey istemem. Ayu odadan çıkıp onun karşısına geçti. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra küçük bir adım attı. Gözlerini kaldırıp ona baktı. Seninle ilgili çok hayal kurdum dedi. Ama hiçbirinde beni terk ettiğini düşünmedim. Şimdi gerçeği biliyorum. Kalbim kırık ama sana nefret etmiyorum. Sadece seni affetmeye hazır değilim. Adamın gözleri doldu. Dizlerinin üzerine çöktü. Bu bile yeter. Kızım. Ayu döndü, Arya'ya koştu ve sımsıkı sarıldı. Benim babam sensin, dedi. O an Arya'nın içinde bir dünya yıkıldı ve yeniden kuruldu. İlk kez bir çocuğun sevgisini kazanmanın milyar dolarlık imparatorluklardan daha değerli olduğunu hissetti. Ama henüz her şey bitmemişti. Çünkü o gece malikaneye siyah camlı bir Range Rover yanaştı. Arabadan inen adam Arya'nın en büyük rakiplerinden biri olan Bay Gunavan'dı. Yüzünde sinsice bir gülümseme vardı. Elinde bir dosya tutuyordu. Arya'nın gözlerinin içine bakarak konuştu. Güzel hikaye ama Ayu'nun kurtardığı o gece senin arabanla ilgili bazı dosyalar kayıp. O kazanın bir kaza olmadığını gösteren belgeler bunlar. Ne tesadüf değil mi? Arya'nın yüzü buz gibi oldu. Ayu ne olduğunu anlayamamıştı. Ama bir şey kesindi. Geçmişin karanlığı sadece Ayu'nun değil Arya'nın da peşindeydi. Gök gürlüyordu. Tıpkı o geceki gibi. Ama bu sefer fırtına gökyüzünde değil, Ayu'nun kalbinin tam ortasındaydı. Malikanenin salonunda, kristal avizenin altındaki o büyük masada, Bay Gunavan dosyayı Arya'nın önüne bırakmıştı.
Parmak uçlarıyla kapağı hafifçe araladı. İçinde uydu görüntüleri, telefon sinyali verileri, hız ölçüm raporları ve güvenlik kameralarından alınmış, silinmiş sanılan görüntüler vardı. Kazanın olduğu gece Arya'nın arabası kontrolden çıkmamıştı. Fren sistemine müdahale edilmişti. Bu bir kaza değildi. Bu planlanmış bir suikast girişimiydi. Bay Gunavan sinsice güldü. Sana bir teklifim var Arya. Bu belgelerle polise gitmek benim için bir saniyelik iş. Fakat eğer şirket hisselerinin yüzde otuzunu bana devredersen bu dosya bir daha açılmamak üzere kapanır. Ayu her şeyi duyuyordu. Küçük bedeninde bir titreme başladı. Gözleri büyüdü, nefesi daraldı. Arya öfkeyle masaya vurdu. Senin oyunlarına boyun eğmem, dedi. Beni öldürmeye çalıştın ve şimdi bunu bana şantaj yapmak için mi kullanıyorsun? Gunavan sanki hiçbir şey olmamış gibi omuz silkti. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben sadece olanları biliyorum. O an Arya'nın korumaları odaya girdi, Bay Gunavan apar topar dışarı çıkarıldı. Ama Ayu artık kendini güvende hissedemiyordu. O gecenin karanlığı tekrar üzerine çökmüştü. Biri onun babası dediği adamı öldürmeye çalışmıştı ve o adam hala serbestti. Ertesi gün Ayu dış dünyaya açılan devasa pencerenin önünde oturdu. Elinde annesiyle çekilmiş, solmuş bir fotoğraf vardı. Gözlerini kısıp uzaklara baktı. İçinde bir karar filizleniyordu. O artık yalnızca korunmaya muhtaç bir çocuk değil, sevdiği insanları koruyabilecek kadar güçlü bir kız olmak istiyordu. Arya içeri girdiğinde Ayu ona döndü ve fısıldadı. Seni kurtardım çünkü içimde bir ses bana bu adam farklı dedi. Şimdi anlıyorum, seni kurtarmak sadece o geceyle ilgili değilmiş. Seni hayatta tutmam gerekiyordu çünkü bu savaşta yalnız kalamazdım. Sana yardım edeceğim. O adamı durduracağız. Beraber. Arya kızının gözlerine baktı. Artık onun içinde sadece geçmişin kırılgan çocuğu değil, geleceğin kararlı bir savaşçısı vardı. O gün Arya tüm bağlantılarını harekete geçirdi. Özel dedektifler, adli uzmanlar, siber güvenlik ekipleri, herkes Bay Gunavan'ın geçmişini, telefonlarını, kamera kayıtlarını, şirket içi belgeleri didik didik etmeye başladı. Günler geçtikçe parçalar birleşmeye başladı. Gunavan, Arya'nın şirketine sızmak istemiş, yönetim kurulunda azınlıkta kalınca gizlice onun ortadan kaldırılması için suikast planı yapmıştı. Ama plan, Ayu'nun ortaya çıkmasıyla yarım kalmıştı. Ayu yalnızca Arya'nın değil, milyon dolarlık bir komplonun kaderini değiştiren isim olmuştu. Ancak tam dava dosyası hazırlanırken bir gece ansızın Ayu ortadan kayboldu. Sabah olduğunda Arya kızını bulamayınca paniğe kapıldı. Güvenlik kameraları kontrol edildiğinde Ayu'nun gece saat üçte malikaneden yalnız çıktığı görüldü. Hiçbir güvenlik onu durdurmamıştı. Sanki biri ya onu çağırmıştı ya da o bir şey yapmaya karar vermişti.
Arya'nın telefonu çaldı. Bilinmeyen bir numara. Tereddütle açtı. Karşıdaki ses kısık ve soğuktu. Bu sefer kızını geri alabilecek misin Arya? Yoksa onu da kaybedecek misin? Telefon kapandı. Arya'nın elleri titremeye başladı. Hayatının en büyük korkusu şimdi karşısındaydı. Ayu tehlikedeydi ve o çaresizdi. Ama Ayu sandıkları kadar çaresiz değildi. Gözlerini açtığında karanlık bir odadaydı. Elleri bağlı değildi. Panik yapmadı. On yaşındaki bir çocuktan beklenmeyecek kadar sakin kaldı. Çünkü zihninde tek bir şey vardı. Babası için güçlü olmalıydı. Ve tam o sırada kapı aralandı. İçeri giren kişi beklenmedik biri çıktı. Ayu'nun biyolojik babası. Ayu'nun gözleri doldu. "Sen mi yaptın bunu?" diye sordu sessizce. Adam başını eğdi. "Hayır, seni korumaya geldim." Karanlık odada yankılanan tek şey Ayu'nun nefesiydi. Gözleri biyolojik babasına dikilmişti, içinde binlerce soru çırpınıyordu ama sesi sakin, kararlıydı. "Neden buradayım?" dedi fısıltıyla. "Ve sen kimin tarafındasın?" Adam bir adım ileri attı. Yüzü yorgundu, gözleri kırgındı. "Benim tarafım senin tarafın Ayu. Ama bu kez geçmişim senin geleceğini tehlikeye atıyor olabilir." Ayu'nun zihni karışıktı. Her gün bir film gibi geçiyordu gözlerinin önünden. Yağmurun altındaki o kaza, Arya'yı kurtardığı an, malikanedeki sıcak yemek kokuları, ilk kez baba dediği an. Ve şimdi burada, karanlık bir odada geçmişin hayaletleriyle yüzleşiyordu. Adam bir sandalye çekip Ayu'nun karşısına oturdu. Sanki bir yükü sırtından atmak istercesine konuşmaya başladı. "Ben sadece seni terk eden bir baba değilim, Ayu. Aynı zamanda Gunavan'ın elinde oyuncak olmuş bir adamım. Borçlandım. Kumar borçları, içki, kötü kararlar. O zaman Gunavan bana geldi. Bana yardım edersen her şeyi silerim dedi. Ve ben kabul ettim." Ayu'nun gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. "Senin bulunduğun yeri ona söyledim. Ama seni kaçırmaları, bu kadar ileri gideceklerini bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum." Tam o sırada kapı yeniden açıldı. İçeri Gunavan'ın adamlarından biri girdi. Elinde bir telefon vardı. "Patron çocukla konuşmak istiyor," dedi. Telefon Ayu'ya uzatıldı. Ekranda Gunavan'ın yüzü belirdi. Sakin, kibirli, tehlikeli bir sesle konuştu. "Selam küçük kahraman, biliyor musun? Sen planlarımı çok güzel bozdun. Ama sorun değil, çünkü babaların hata yapar. Arya da yaptı. Ve şimdi sıra sende. Onunla bir anlaşma yaptım. Eğer o şirketi bana verirse seni sağ salim alır. Aksi takdirde..." Sözleri tamamlamadan Ayu telefonu yere fırlattı. "Yeter!" diye bağırdı. Küçücük elleriyle yumruklarını sıktı. "Hepiniz benden bir şey istediniz ama benim ne istediğimi kimse sormadı." O an odaya başka bir ses karıştı. Arya'nın sesi.
Ben sordum Ayu ve o gün bana bir şey söyledin. Sadece bir aile istiyorum demiştin ve sen artık yalnız değilsin. Kapı patlayarak açıldı. Özel güvenlik birimi içeri daldı. Arya önde, elinde Ayu'nun küçük elbisesini tutuyordu. Gözleri öfke, korku ve sevgiyle parlıyordu. Ayu babasını gördüğü an koştu. Arya onu kucakladı, o kadar sıkı sarıldı ki sanki dünyanın tüm karanlığını o sarılışla dışarıda tutmak ister gibiydi. "Geç kaldım ama seni buldum," dedi. Operasyon sırasında Gunavan yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalandı. Tüm komplosu çözüldü. Adamları tutuklandı. D N A testiyle Ayu'nun biyolojik babasının da suça yardım ettiği kanıtlandı. Ancak Ayu mahkemede onun için bir şey söyledi. Yaptıkları affedilemez. Ama kalbimde nefret taşırsam ben de onlar gibi olurum. Sadece uzak durmasını istiyorum. Beni artık özgür bıraksın. O söz mahkeme salonunu sessizliğe boğdu. Aylar sonra Ayu beyaz bir elbiseyle Arya'nın malikanesindeki büyük bahçede evlat edinme töreni sonrası verilen küçük bir kutlamada oturuyordu. Elinde kalın bir kitap vardı. Üzerinde altın harflerle şunlar yazılıydı. Benim gerçek hikayem. Artık o sadece bir çocuk değildi. Ayu bir kahramandı. Bir felaketi önlemiş, bir komplonun düğümünü çözmüş, bir adamın hayatını değiştirmişti. Ama en önemlisi kendi kaderini yazmıştı. Gece olup da yıldızlar gökyüzünü sardığında Ayu Arya'nın yanına gidip fısıldadı. "Baba, seni o gece kurtardığımda bir mucize olmasını beklemiyordum. Ama sen benim mucizem oldun." Arya başını eğip onun alnına bir öpücük kondurdu. "Seni bulan ben değilim Ayu. Sen beni buldun." Ve o gece ilk kez Ayu sessiz bir uykuya daldı. Ne sokak sesi vardı, ne korkular, ne yalnızlık. Sadece sıcak bir yatak, sevgiyle atan bir kalp ve artık sonsuza kadar sürecek bir aile.